Evet, merhabalar arkadaşlar herkese. Ee, şimdi Excel ile alakalı bir e, video paylaşımı yapacağım sizlere. E, bu videoda arkadaşlar e, şöyle bir işlem gerçekleştirelim isterseniz. Eski maaşınız e, diyelim ki beş bin iki yüz lira, yeni maaşınız sekiz bin beş yüz lira oldu. Yüzde kaç zam yapıldı diye merak ediyorsanız, yani bunun arasındaki farkı biliyorsunuz zaten, üç bin üç yüz liralık bir fark var burada. Ama siz yüzdelik olarak bir e, oran görmek istiyorum derseniz de bunu nasıl yapabiliriz? Bundan bahsetmiş olacağım. Eşittir diyoruz arkadaşlar. E, parantez içerisinde sekiz bin beş yüz liradan beş bin iki yüz T L'yi çıkartıyorum. Parantez içerisinde yapıyorum. Neden? Çünkü matematikte biliyorsunuz parantez işleri öncelikli olarak işlem, e, yani işlem dahilinde oluyor arkadaşlar. O yüzden önce parantez içerisinde yapıyoruz. Ardından diğer işlemlere geçeceği için ben de önce parantez işlerini yapsın istediğim için arkadaşlar e, parantez içine aldım ve bölü diyorum arkadaşlar. Eski maaşınızı za böldüğünüz takdirde şöyle bir rakam çıkıyor. Bunu doldurma kulpundan tutup çektiğinizde arkadaşlar bu şekilde rakamları görmüş olursunuz. Peki bunları nasıl ben e, yüzdelik olarak çevirebilirim derseniz de şuraya bastığınızda, yüzde oranına bastığınızda arkadaşlar yüzde kaç zam yapıldığını buradan görme şansınız var arkadaşlar. Mesela devam edelim isterseniz. on iki bin, on üç bin lira eski maaş on üç bin liraysa işte şimdi on sekiz bin lira alacaksa arkadaşlar. Bakın şu anki e, yüzdelik olarak göstermediği için mesela bu kısmı gelip yüzdeye tıkladığınızda yüzde otuz sekiz bir zam yapıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz doldurma kulpunu da kullanabiliriz. Tek tek yapmak zorunda da değilsiniz. Doldurma kulpunu tutup çektiğinizde bu şekilde yüzde oranlarının, yani yüzde kaç zam yapıldığını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar kısa bir video oldu ama önemli değil arkadaşlar. E, işinize yarayacak tarzda bir örnek oldu diye düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna ve e, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu arada farklı videolar da paylaşıyorum biliyorsunuz. Ee, başka e, branşlarda Photoshop, Illustrator, Word gibi. Bunlardan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.